Sizinle beraber koronavirüsü dile getireceğiz. Yani ne yap koronavirüste ne yapmamız gerekenleri söyleyeceğiz. Ve yanımda anneannem var.
Merhaba arkadaşlar.
Seni görmüyorlar anneanne.
Erdoğan Mert çok se- seviyorum. Ben büyük anneannesiyim.
Evet. Şimdi ilk önce ilk önce yemekten sonra ve yemekten önce ve dışarıdan gelince ellerimizi yıkamamız lazım. Bol bol sabunla.
Evet arkadaşlar, evimizde kalmalıyız. E, dışarı çıktığımız zaman da maske takmalıyız. Kendimizi mesafeyle korumalıyız.
Sosyal mesafeyle.
Evet. Onu da sen söyle.
Ve de arkadaşlar en önemlisi yerlere dokunmuyoruz.
Evet.
Sokakta yerlere dokunmuyoruz.
Tükürmüyoruz.
Tükürmüyoruz. Duvarlara dokunmuyoruz.
Sokağa çıktığımız zaman da maskemizi takıp ellerimize eldivenimizi takmamız gerekiyor.
Evet. Maskemizi takmalıyız. Aslında aslında bir de ne var? Ne var sence? Bir de evinize
Bilmiyorum ki. Kimseyi almayız.
evinizde tabii ki de bir tane şunun adı neydi?
Dezenfektan.
Evet, dezenfekte olması lazım.
Evet. Sık sık kolonyalarla, dezenfektanla ellerimizi temizlemeliyiz sabununa. Çantamızdan ezen şeyi, kolonyayı eksik etmemeliyiz. Birine mesafe konuşmak istediğimiz zaman da tanıdık geldiği zaman mesafeyi koruyarak kendi ellerimize kolonyayı döküp ağzımızı gözümüze şöyle koklamalıyız, mikrobu kırmalıyız.
Evet. Tabii ki de.
Evet, şimdi sen de.
Başka ne var? Mesela arkadaşlar, eğer siz tam hiçbir yere değmediniz, virüse dokunmadınız, elleriniz cebinde falan, dışarıda bir tane köpeği sevince yıkamanız lazım. Çünkü onun üstünde mikrop olabilir.
Ellerimizi. Evet. Onlara da dikkat etmeliyiz arkadaşlar.
Köpek, kedi, başka bir şey. Onları sevince eve, ele, eve gelince mutlaka yıkamalıyız. Mutlaka.
Gerekirse duş almalıyız.
Evet.
Temiz olması için. Daha emniyetli olur, daha güzel temiz olur. Çünkü çok, bu sıralarda çok tehlikeli. Virüs çok tehlikeli. Hemen bizlere zarar verebiliyor.
Ve yakınlar ve yakında da okullar açılıyor.
Evet, okullar açıldığında çok dikkat etmeliyiz arkadaşlar.
Okullar.
Arkadaşlarımızla tokalaşmamalıyız. Şöyle kollarımız, dirseklerimizle şöyle merhaba demeliyiz. Yahut da kafa işaretiyle merhaba demeliyiz, işaret etmeliyiz.
Evet.
Evet, gördüğümüz zaman arkadaşlar şöyle elimizi döşümüze vurup merhaba demeliyiz de.
Ve de arkadaşlarımı gördüğümüz zaman şöyle döşümüzü, elimiz, elimiz döşümüze vurup merhaba demeliyiz.
Evet. Çünkü bu virüs çok tehlikeli arkadaşlar.
Ve sakın ama sakın dış, dışarıda öpmemeliyiz.
Sarılmamalıyız, öpmemeliyiz.
Sarılmamalıyız.
Öpmem. Evet.
Öpmemeliyiz birini yanağından.
Sık sık dişlerimizi fırçalamalıyız. Ağzımızı karkara yapmalıyız.
Evet.
Evet, şimdi sıra sende. En güzel evimizde kalmalıyız de sende.
En güzeli evimizde kalmak.
Evet.
Evimizde kalmak en güzeli de arkadaşlar. Bir tane arkadaşınız geldiğinde onu uyarın, eğer ellerini yıkamadıysa onu uyarın. Dezenfekte etsin ya da ellerini yıkasın. Arkadaşınıza söyleyin.
Mümkünse evimize misafiri almamalıyız.
Arkadaşınız.
Bayramda da olsun, başka zamanda olsun. Virüs gittiği zaman da o zaman o şeyi gideririz. Ziyaret eder, o şeyi tamamlama, tamamlarız inşallah.
Evet arkadaşlar, okul şöyle açılacak. Maske takacağız sınıfın içinde.
Evet. Maske takacağız, eldiven takacağız. Kendimizi koruyacağız, sıralarımızı temiz tutacağız.
Evet. Ve hiç ama hiç ağaç kesmiyoruz. Sadece kağıt için ağaç kesiyorlar arkadaşlar. Onları değil de boşu yerine ağaç kesenlere uyarın. Boşu yerine.
Evet arkadaşlar, ağzımızdan çıkan maskeleri bir kağıda sarıp, peçeteye sarıp yahut bir laylon poşetin içine koyup çöp tenekesine atmalıyız. Ondan sonra tıkan dikkat etmeliyiz. Yerlere atmamalıyız. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ellerimizi gözümüze vurmamalıyız.
Ellerimizi gözümüze vurmamalıyız, burnumuza vurmamalıyız, el, ağzımıza vurmamalıyız.
Temiz kullanmalıyız.
Temiz kullanmalıyız. Bir de arkadaşlar köpeklere mama vermelisiniz. Eğer aç bir tane köpekler varsa, eğer mama kabınız varsa onlara mama verin.
Su koymalıyız. Su koyun.
Su koyun, bir de mama verin. Köpeklere, bütün hayvanlara.
Onları öyle görünce çok üzülüyorum. Hüzünleniyorum.
Öyle arkadaşlar. Eğer onlara yemek vermezsek Allah korusun ölebilirler.
Yazık.
Yazık olur.
Evet anneanneciğim. Başka bitti. Başka bir şey yok. Sen burada.
Ve arkadaşlar
Videomuz bu kadar.
bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Bitti.
Hoşça kalın.
Başka diyeceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.